Şimdi ben hazır burada iki bin yirmi dört ve on altı jantlı iki yüz beş elli beş on altı R on altı lastikli hibrit ve benzinli Corolla bulmuşken burada hibrit, burada hibrit, burada da benzinli. Bir yükseklik, e, ölçümü yapmak istiyorum. Lastik basınçlarının, yani tekerler aynı, jantlar aynı ama lastik basınçlarının aynı olduğunu düşünerek, çünkü genellikle sıfır araçlarda biliyorsunuz kırk kırk beş P S I'lık basınç oluyor. Aynı olduğunu düşünerek birkaç noktadan yüksekliğini ölçeyim, e, metreyle. E, fark var mı yok mu beraber bir görelim. Sanırım ön lastiğin ortasından yerden ölçersem bize fikir verir. Şimdi hem, e, kamerayı tutup hem ölçüm yapmaya çalışmak biraz zor olabilir. Anlayışınıza sığınıyorum. Şöyle tam orta noktadan, e, tuttuğum zaman bakın şöyle dayayım, altmış sekiz, altmış sekiz santimi gösteriyor. Tam ortada. Şimdi bu hibritti. Benzinli Corolla'ya gidiyorum. Onun önden. Şimdi bundaki jant farklı ama ikisi de on altı, e, inçlik jant. altmış sekizdi. Tam ortadan geçiyor. Bakın bunda altmış yedinin biraz üzerinde. E, hibrit Corolla'nın, e, böyle yarım santim bir yüksekliği var gibi önden. Bir de şeyi ölçeyim. Şu tampon mesafesini tam ortadan yirmi, şurada beraber sizinle tam denk getirmeye çalışayım. Şuradan bakalım. yirmi dört, yirmi üç koyup baktığım zaman ön tamponun, e, alt ucu, e, burada yirmi üç gibi duruyor. yirmi üç gibi. Şimdi gideyim benzinlinin ön tamponunun yerden yüksekliğine, alt hizasına bakalım. O kaçı gösterecek? Biraz eğilmek gerekiyor. Zor oldu böyle. Şöyle. Ve şu tam Toyota logosunun üstünden ölçeyim. Evet. yirmi üç, yirmi dört gibi. Yani yükseklik farkı yok gibi hibrit Corolla ile benzinli Corolla arasında. Ee, ama hani hep söyleniyor ya, hibrit Corolla'lar benzinlilerden daha yüksek. Arkadaşlar öyle değil. Kesinlikle öyle değil. Bir de şey yapayım. Şuradan ölçeyim, arkadan. Şöyle tam logodan. Ee, altmış sekiz buçuğun biraz üstünde. altmış sekiz buçuk diyebilirim. Bu hibritti. Bir de benzinlinin yüksekliğini ölçeyim bakalım farklı olacak mı?
Hatta benzinli altmış dokuz. Şöyle göstereyim. altmış dokuz. Ee, benzinli altmış dokuz, hibrit altmış sekiz buçuk. Bu e, lastik hava basınçlarındaki farklılıktan kaynaklanıyor olabilir. O yüzden e, ben e, bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört beşinci nesil hibrit Corolla'nın yüksekliğinin, yerden yüksekliğinin, e, e, hatta davlumbazların yüksekliğinin e, benzinlilerle aynı olduğunu söyleyebilirim. Daha önceki e, şeyimde, söylemimde zaten bu şekildeydi. Bazı arkadaşların çok e, şey vardı, ısrarı vardı. O dördüncü nesil için öyle. Çünkü beşinci nesilde lityum iyon batarya kullanılıyor ve bu batarya bir miktar boyut olarak küçük olduğu için aracın yerden yüksekliğine ihtiyaç kalmamış. Rahatlıkla söyleyebilirim ki beşinci nesil hibrit Corolla'ların yüksekliği benzinlilerle hemen hemen aynı. Belki e, ön tarafta bir yarım santimlik yükseklik olabilir. Hepsi bu. Herkese iyi günler dilerim.